Evet arkadaşlar, yirmi dört karşınızdayız. Bugün size Morph modunu tanıtacağım. Bu modun linkini açıklamalar bölümünde vereceğim. Önceki modumun e, hayvanlar moduyla birleştirerek yapacağım bunu. Çünkü Morph modu şey, nasıl diyeyim? Bir tane canavarı öldürdüğün zaman o canavarın kılığına girebiliyorsun ya da normal bir hayvan. Ben bunu ilk çektiğim mod tanıtımı şu daha çok hayvan moduyla birleştireceğim. Ee, yeni gelen şeylerden üç tanesiyle yapacağım bunu. Ben ilk başta birkaç tane hayvan öldürmüştüm gördüğünüz gibi. Bunların kılığına girebiliyorum ama sizin için özel şey yapacağım. üç tane seçeceğim. Şimdi bir şey yapalım. Ee, başlayalım hemen. Şimdi modla gelen şeylerden yapacağım. Bakalım. Şöyle ne varmış? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bundan alacağım. Bundan alacağım. Bundan. Tamam, üç tane alacaktık. Ama elmas kılıcı unuttuk. Bunu da alalım. Tamamdır. Şimdi hemen şey yapalım. Time set'i alak bir. Tamamdır. İlk önce şunu bir koyalım. Bu şey yengeç. Yengeç öldürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi böyle ruh çıkar gibi bir şey oluyor. Şimdi biz dönüşürken de göstereceğim. Şu şekilde. Yani dönüşürken gördüğünüz gibi böyle bir siyah bir şey oluyoruz. Sonra yengeç şekline giriyoruz. Şöyle. Çok yerin dibinden görüyoruz. Böyle fazla. Şu şekilde. Bakın şurada arı var. Çok fazla yere yakın görüyoruz. Şimdi sıra diğerine geçelim. Bu ha şey cehennem faresi. Şimdi hemen öldürüp alalım. Ay bir an onu o şey sandım. Hemen öldürelim. Tamamdır, aldım. Ateş. Tamamdır. Şimdi cehennem faresine dönüşelim. Bu ne diyor? He. Canavarlar size saldırmıyormuş. İşte özel güçleri onlarmış. Dur. Diğerinin özel gücü var mıymış yengecin? Yengecin bir özel gücü yokmuş zaten. Canavarlar size saldıramıyormuş ve yanmıyormuşsunuz ateşte. Hemen bir deneyelim.
Hemen bakalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yanmıyoruz. Gördüğünüz gibi daha ilkinde indik. Bunun canı kaçmış? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu insan canıyla aynıymış bunun canı. Şimdi en son bu kaldı. Ya bu da hayal etmiş. Diyor ya. Şimdi bir onu deneyelim. Bu neymiş? Uçabiliyormuş. Canavarlar size vuramıyormuş. Aynı şekilde ateş bunu da yakmıyormuş. Bu galiba birazcık daha yüksekten görür. Bunun canı birazcık daha azmış. dokuzmuş. Yani bir kalp daha az. Şu şekilde göstereyim. Uçarak mı diyoruz? Ha, uçabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an hayatta kalma moddayız ama uçabiliyoruz. Elimizdeki bir şey gözüküyor mu peki? Yok, gözükmüyor elimizdeki de. İşte öyle. Buna da canavar vuramıyormuş. Uçabiliyormuş ve ateş yakmıyormuş. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı